Bozkır insanı çürütür demişlerdi. İnanmamıştım. Durgun bir göl gibi kurur gidersin demişlerdi. İnanmamıştım. Hayallerim vardı benim. Şarkılar söyleyecektim, şehirlerde dolaşacaktım. Teline her vurduğumda bağlamamın özgür olacaktım. Ne zaman oldu bütün bunlar? Ne zaman geldim bu hale ben? Ne zaman kayboldum bu zamansızlığın ortasında? Ne zaman bastırmaya çalıştım duygularımı? Ne zaman susturdum içimdeki bu çığlığı? Herkesin üstüne titrediği bir çocuktum ben. Terleyince sırtına havlu koyulan, yatış saati belli, kalkış saati belli. Hastalanınca etrafında pervane olunan bir çocuktum. Ama şimdi pervane oldum bir ailenin etrafında. Bir çocuk büyüttüm tek başıma. O büyüdükçe ben küçüldüm. Sonra teslim oldum kaderin yakıcı gerçekliğine. Rutine. İnsanı çürüten rutine. Geriye dönüp baktıkça bizden uzaklaşan zamana baktım. Hayallerimi de alıp götüren zamana. Sonra bir mucize gibi bir şey oldu. Orada buldum kendimi. O stüdyoda, o türküyü söylerken. Sanki bağlamasını alıp saz evine giderken hayaller kuran Asuman oldum orada. 5 dakikalık da olsa yeniden ben oldum. Asuman oldum. Sonra gelen telefon, sonra bu teklif. İçim yine kıpır kıpır, içim yine umut dolu. Bu defa olacak mı bilmiyorum ama yeniden hayal ediyorum.